Türkiye'nin en kurumsal ve en güvenilir sosyal medya ajansı Takip A V M'ye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. dört yıldır hizmet verdiğimiz için arkadaşlar size bir hediyede bulunmak istedik. Bu hediye arkadaşlar size şifresiz ve güvenilir TikTok takipçi hilesi vermek. Bu videomuzda arkadaşlar size günlük olarak iki bin beş yüz adet TikTok takipçi gönderimi yapabileceğiniz bir web sitesi paylaşacağız. Bunun nasıl yapıldığını anlatacağız. Nelere dikkat etmeniz gerektiğini göstereceğim arkadaşlar. Videomuzu mutlaka sonuna kadar izleyip beğenin arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Bu gibi videoların devamı mutlaka gelecek. Arkadaşlar öncelikle kullanıcı adını kopyalıyorum. Bakın şu an on iki bin yüz adet takipçi var. Kullanıcı adını kopyaladıktan sonra Google'a geliyorum. Google'a geldikten sonra ekrana arkadaşlar TikTok takipçim nokta com yazıyorum. Bakın yazılışı bu şekilde. Ardından aramaya basıyorum ve tiktok takipçim nokta com adresine giriş yapıyorum. Burada bir uyarımız var. TikTok takipçi hilesi gönderebilmek için dört yüz doksan saniye bekleyiniz diyor. Eğer ki bu saniyeyi daha önce beklemediyseniz bu saniyeyi beklemelisiniz arkadaşlar. Buraya kullanıcı adını yapıştırıyorum. Bakın dikkat edin, başında et işareti olmamalıdır. Buradan arkadaşlar et işaretini sildim ve ardından miktar yazıyorum. Miktar da yazdım. Bu saniyeyi ben beklediğim için arkadaşlar e, hileyi şu an gönderim yapabilirim. Ayrıyeten size arkadaşlar burada göstermek istediğim başka bir şey daha var. Şurada bir siyah buton var arkadaşlar. Diğer TikTok hileleri yazıyor. Bunu eğer ki açarsanız aşağıda jeton hilesi, beğeni hilesi, yorum hilesi, mavi tik hilesi, canlı yayın hilesi, izlenme hilesi ve keşfet hilesi var. Bunların hepsini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik TikTok takipçi hilesini gösteriyorum. Dediğim gibi siz diğer e, hileleri de kullanabilirsiniz. Burada arkadaşlar miktar yazdım, kullanıcı adını yazdım ve TikTok takipçi hilesini başlat diyorum. Burada işlemimizin sıraya alınması için YouTube kanalımıza abone olmalısınız ve videoyu sonuna kadar izlemelisiniz diyor. Buradaki abone ol butonuna basıyorum ve açılan videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone oluyorum arkadaşlar. Buradan arkadaşlar geliyorum en sonunda. Bu iki işlemi de ben yaptığım için ekranı yenileyeceğim. on iki bin yüz adet takipçisi olan Senem Kumru hesabı arkadaşlar şu an yeniliyorum. Bakın on iki bin yüz takipçiden on dört bin yüz takipçiye ulaştı bile arkadaşlar. Siz de bu şekilde kendi hesabınıza veya bir başkasına TikTok takipçi gönderimi yapabilirsiniz. Hepinize keyifli ve sağlıklı günler dilerim.